Evet, sıradaki konuşmasını yapmak üzere Sayın Cumali Kınacı'yı buraya davet ediyorum. Kendisi Su Yönetimi Genel Müdürüdür ve Su Yönetimi ve Su Yasası ile ilgili bir konuşma yapacaktır.
Çok değerli e, hocalarımız, öğretim üyesi arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, Jeoloji Mühendisliği ellinci yıl dolayısıyla aslında belki Türkiye'de jeoloji mühendisliğinin elli yılı, ellinci yılı demek lazım. E, bu toplantının e, düzenlenmiş olması dolayısıyla da sizleri kutluyorum. Çünkü her şeyden önce e, büyük bir e, potansiyel oluştu ve bu potansiyel ülkede çok büyük, e, sadece ülkemizde değil, dünyada da büyük hizmetlere yol açtı. Şimdi ben e, süre kısıtlı olduğu için sizleri çok fazla e, sıkmadan e, kısa tutmak istiyorum. Konu e, aslında iki başlıklı. Birincisi Türkiye'de su yönetimi, bir diğeri ise e, yeni su kanun tasarısı ile ilgili yapılan çalışmalar. E, ben çok kısa e, su yönetimi ile ilgili birkaç hususu vurgulayıp daha sonra su kanunun baştan beri içinde bulunan e, Havza Dairesi Başkanımız Sayın Nermin Çiçek'e sözü bırakmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye'de su yönetimi ile ilgili son yıllarda önemli değişiklikler oldu. Daha önce su yönetimi büyük ölçüde ihtiyacın münferit olarak karşılanmasına yönelikti. Yani herhangi bir yerleşimin veya herhangi bir ihtiyacın, bir talebin karşılanması, miktar olarak karşılanmasına yönelikti. Türkiye Avrupa Birliği sürecinde uyum çalışmaları çerçevesinde yeni bir takım anlayışlarla karşılaştı ve bu çerçevede suyun özellikle nehir havzaları esaslı yönetimi konusunda bir takım faaliyetlere girişildi. Nehir havzası yönetimiyle, e, gerçi e, hocamız sabahki e, sunumunda nehir havzasına karşı çıktılar. Nehir havzası yönetimiyle ilgili Türkiye henüz e, daha nehir havzası, yani yerüstü sularının yönetimiyle ilgili de çalışmaları da yeni başlıyor. Yönetim deyince sadece su yatırımları değil, su yatırımları e, büyük ölçüde e, az önce Akif Bey'in de ifade ettiği gibi e, tamamlanıyor ve tamamlanmak üzere. E, su yönetimi deyince e, suyun havza esaslı olarak planlanması, koordinasyonu, e, tahsisi, bunun sektörel tahsisi ve münferit olarak tahsisi, faydalı kullanımının optimizasyonu, zararlı kullanımının kontrolü ile ilgili planlamaların yapılmasını e, ve sabah da çok iyi ifade edildiği üzere yani su güvenliğinin sağlanması ile ilgili çalışmaların yapılmasını anlıyoruz. E, bu kapsamda e, iki bin on bir yılında Su Yönetimi Genel Müdürlüğü kuruldu. Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün kurulmasındaki temel maksat e, suyun havza esaslı olarak yönetimi. E, sabah da vurgulandığı üzere aslında e, havza esaslı, yani nehir havzası esaslı yönetme, e, yönetim e, şu anda sadece Türkiye'de değil, gelişmiş ülkelerde de e, büyük ölçüde e, benimsenen bir yaklaşım. Burada nehir ve havzası e, deyince tabii yeraltı suları da kastediliyor. Belki havza derken e, birbiriyle ayrı gibi, yani nehir havzası derken e, ayrı gibi düşünebiliriz. Ancak e, aslında tabii özellikle Türkiye'de öyle değil. E, doğru. E, Akdeniz Havzası'yla e, Konya Kapalı Havzası birbiriyle ilişkili. Bunları zaten biliyoruz. Oradaki e, bir etkili, bu etkileşimden kaynaklanan sonuçları e, sürekli yaşayarak görüyoruz. Bundan dolayı bunları birbiriyle, bunları birbirinden ayırmamak gerekiyor. Ancak günümüzdeki veri birikimi, mevcut e, e, bilgi birikimi bunların ikisini birden e, planlamaya yeterli değil. Türkiye'de şu anda en önemli eksiklerden birisi e, suyla ilgili bilgilerin, verinin yeterli olmaması veya kısıtlı olması diyebiliriz. Çünkü e, Türkiye'de her kurum kendi ihtiyaçları doğrultusunda verileri, bilgileri e, toplamış. E, ve her kurum sadece kendi kullanmış ve bunu belli bir sistematik dahilinde değil, sadece ihtiyacını karşılamak üzere toplamış. Bu da e, bu bilgilerin bir genel planlama yapmak açısından yetersiz kalmasına yol açıyor. İşte biz bunları dikkate alarak yapılanmamızı sağlamaya, yapılanmamızı tamamladık. Bu çerçevede öncelikle havza koruma eylem planları ve havza yönetim planlarını hazırlayıp bunların uygulamasını e, izleyecek bir havza planlama dairesi kurduk. Bu dairemiz e, Şu anda on bir havza tamamlanmıştı havza koruma eylem planı. Kalan on dört havzayı da bu ay içerisinde tamamlayacak. Daha doğrusu bu planlar tamamlandı ancak son rötuşlar yapılıyor. Bunlar önümüzdeki aydan itibaren, yani Ocak iki bin on dörtten itibaren web sayfamızda yayınlanacak. Peki bu neyi sağlayacak? Havza koruma eylem planları havzanın korunması için e, alınması gereken tedbirler, bu tedbirleri alacak kurumlar ve bu tedbirlerin uygulanması ile ilgili iş planını e, tanımlıyor. Bununla ilgili bu tanımlanan iş planları, e, bu havza koruma eylem planları Yüksek Planlama Kurumu'ndan geçirildikten sonra ilgili kurum ve kuruluşlara e, ödenekler bu doğrultuda hazırlanacak. Daha önce tamamlanmış olan on bir havza için şu anda Yüksek Planlama Kurulu'na sunulmuş bulunuyor. Havza koruma eylem planları ile e, özellikle su kaynaklarının korunmasına yönelik e, her türlü etki, baskı e, değerlendirildi. Bu baskılar e, ve etkiler dikkate alınarak planlama yapılıyor. Bundan bir sonraki aşama ise iki bin on dörtte başlayacağımız havza yönetim planlarıdır. Havza yönetim planları havzayı paydaşlarla beraber yönetmek, yönetmeye dayanıyor. Bununla ilgili dört havzamızda Avrupa Birliği projesi çerçevesinde e, yapacağımız çalışma diğer havzalarımız için de örnek teşkil edecek. Ve e, bütün yirmi beş havzamız için havza koruma eylem planlarını tamamlamış olacağız ve Türkiye'de entegre havza yönetimine geçilmiş olacak. Bu konuda alınacak değişik önlemler ve alternatifler ekonomik olarak değerlendirildikten sonra uygulamaya geçirilecek. Tabii bu köklü idari yapılanmayı, e, idari dönüşümü de gerektiriyor. Bu da e, yapılabilmesi için, havza, havza yönetim planlarının uygulanmaya geçebilmesi için Türkiye'deki yasal mevzuatın da değişmesi gerekiyor. Bununla ilgili ilk yapılması gereken Türkiye'deki su kanunun yenilenmesi, hatta değiştirilmesi diyebiliriz. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz yirmi altı yılında sular hakkında kanun çıkarılmış. bin dokuz yüz yirmi altı itibarıyla e, Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, arkasından Kurtuluş Savaşı'nı geçirmiş, yokluklar içindeki bir ülkenin en önemli ihtiyacı olan İçme suyunun nasıl karşılanacağı yönünde sekiz maddeyi ihtiva ediyor. E, bu da e, bu günümüz açısından oldukça yetersiz. Tabii zaman içerisinde yetersiz kalınca her kurum ve kuruluş kendi ihtiyaçları doğrultusunda mevzuat geliştirmiş. Bu mevzuatlar yer yer birbiriyle çakışmış, yer yer çelişmiş, hatta bazı boşluklar ortaya çıkmış. İşte bunların tümünü e, dikkate alan, bu boşlukları, çakışmaları ve çelişmeleri ortadan kaldıran yeni bir su kanununa ihtiyaç var. Onunla ilgili yaptığımız çalışmaları arkadaşımız biraz sonra sizlere e, anlatacaklar. E, bu, bu su kanunun dışında da diğer mevzuatların, e, diğer mevzuatın Avrupa Birliği e, ile uyumlu hale getirilmesi gerekiyor. Bununla ilgili de çalışmalar yapıldı. E, bu doğrultuda şu ana kadar beş tane yönetmelik ve diğer yönerge ve genelge çıkarıldı. Beş yönetmeliğe ilave olarak yönerge ve genelgeler çıkarıldı. Ayrıca yeni e, mevzuat üzerinde çalışılıyor. Bir kısım e, yönetmeliklerde şu anda Başbakanlıkta yayınlanmak üzere bekliyor. E, bunlardan da kısaca bahsedecek olursak, öncelikle havza yönetim planlarının, e, havza yönetiminin, e, havza evet yönetim planlaması ile ilgili yönetmelik geliştirildi. Bu yönetmelik çerçevesinde paydaşın katılımını da sağlayacak havza heyetleri kuruldu. Türkiye'de yirmi beş havza için e, ayrı ayrı havza heyetleri kuruldu ve bu heyetler çalışmaya başladı. Bu heyetlere bütün paydaşlar katılıyor. E, tabii bu heyetlerin çalışması kolay değil. Çünkü toplum, e, kamuoyu buna hazır değil. Beklentisinin e, şu ana kadar alıştığı sadece belli bir ihtiyaç var ve bu ihtiyacı doğrudan devletten talep edip bunun karşılanmasını sağlamak. Ancak e, su yönetimine ortak olmak, ihtiyaçları birbiriyle aynı ortamda tartışıp bunların öncelikleri hakkında fikir geliştirme konusunda e, toplum hazır değil. Bunun için e, büyük bir e, gayret sarf ediyoruz. Özellikle e, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlükleri bölgelerde büyük bir e, e, efor sarf ediyorlar. E, burada e, bir diğer önemli husus e, suyun tahsisi. Bildiğiniz gibi Türkiye'de su potansiyeli biraz önce de e, verildi, belli. Bu potansiyelin yirmi beş havzada, her bir havzada ne kadar e, su potansiyeli olduğu da belli. Buna karşılık çok sayıda ihtiyaç var.
Sektörel ihtiyaçlar var. İçme kullanma suyu ihtiyacı var. Enerji üretimi var, sulama suyu ihtiyacı var. Doğal hayatın, o bölgedeki doğal hayatın korunması için e, minimum bir su e, talebi var. Ve diğer e, ihtiyaçlar, işte buna ulaştırmayı, su ürünleri yetiştiriciliği gibi, e, rekreasyon gibi diğer ihtiyaçları da sektörleri de ilave edebiliriz. Bu sektörler arasında her havzada suyun nasıl paylaşılacağı e, ayrı bir konu. Bunun üzerinde öncelikle çalışma yapılması gerekiyor. Bu normal zamanlarda bu sektörel tahsis ne olacak? E, su kuraklığı olan dönemlerde nasıl olacak? Bunlar da işte bizim üzerinde çalıştığımız konulardan birisi. İlk olarak e, bir havzamızda sektörel tahsis, e, yani Küçük Menderes Havzası'nda sektörel tahsisle ilgili bir proje başlatmış bulunuyoruz. E, Bir de tabii e, münferit tahsisler var. Yani şey oldu, diyelim sulamaya ayrılacak belli bir havzada su miktarı belli. Bu suyun münferit olarak paydaş, tüketicilere nasıl paylaştırılacağı konusunda bir planlama yapılıyor. Bu da Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülüyor, yürütülmeye de devam edilecek. Bir diğer önemli husus su verimliliği. Suyun verimli kullanımıyla ilgili de çalışmalarımız var. Bununla ilgili de planlamalarımız var. İlk olarak içme suyu şebekelerindeki su kayıp kaçaklarının kontrolüyle ilgili bir çalışma yapıldı. Bununla ilgili bir yönetmelik hazırlandı ve bu yönetmelik Başbakanlığa gönderildi yayınlanmak üzere. Bundan sonraki aşamada ilgili kurumlarla, başta Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı olmak üzere ilgili kurumlarla bir araya gelerek tarımda suyun verimliliği konusunda çalışmalara başlayacağız. Ve bu konuda da bildiğiniz gibi yüzde yetmiş dördü Türkiye'de suyun e, sulamada kullanılıyor. Büyük bir suyu e, kaybı var. Bu kaybın da kontrol alınması, altına alınmasına e, gayret sarf edeceğiz. E, bunun dışında da yine e, su verimliliği ile ilgili işte su ayak izine kadar Türkiye'nin e, Türkiye'nin genel su ayak izi ve sektörel su ayak izi çalışmalarına kadar çok sayıda çalışma e, başlatılmış bulunuyor. E, önemli bir konuda e, sulamadan dönen drenaj sularının kontrol altına alınması. Drenaj sularının biliyorsunuz e, Su kalitesinin de kontrolü gerekiyor. E, gerek tarımsal kullanım açısından gerekse suyun çorakla, e, toprağın çoraklaşmasının önlenmesi açısından bununla da ilgili çalışmalar başlamış bulunuyor. Suyun e, su politikası ile ilgili gerek ulusal gerekse uluslararası su politikasına katkı ile ilgili de çalışmalar başlatılmış bulunuyor. E, uluslararası, e, e, daha doğrusu sınır aşan e, sularla ilgili ülkemizdeki mevcut su politikasına e, katkı vermeye de gayret sarf ediyoruz. Bildiğiniz gibi sınır aşan sularda ülkemizin aslında belli bir su politikası var. Bu su politikasının temel başlıkları suyun e, sınır e, ülkelerle birlikte yönetilmesi, e, suyla ilgili bilgilerin, verilerin toplanması sadece Türkiye'nin değil diğer sınır ülkelerinde suyun miktar ve kalite olarak verilerinin toplanması ve bu ülkelerle karşılıklı konuşularak e, e, suyun paylaşılması. Çünkü suya e, küresel ölçekte müdahale olduğu zaman e, küresel e, politikalar buradaki su talebiyle ilgili hususları etkiliyor. Yani sadece su politikası, e, politikası değil, diğer hususlarda e, devreye girdiği için sağlıklı bir su paylaşımının yapılması mümkün olmuyor. E, bir diğer önemli husus suyun kalite açısından yönetimi. Bildiğiniz gibi suyun e, kalite olarak yönetiminde ana faktör suyun e, havza esaslı olarak sadece, e, pardon affedersiniz, suyun sadece Türkiye'de tek bir e, standartla değil, her havza için ayrı ayrı standart geliştirmek suretiyle yönetilmesidir. Bununla ilgili standartlar geliştirmek gerek yeraltı gerekse yerüstü su kalite standartlarını, kalite standartlarını geliştirmekte yine genel müdürlüğümüzün görevleri arasında. Bir diğer önemli husus suyun e, miktar ve kalite olarak izlenmesi. E, suyun yönetilmesi için öncelikli olarak, öncelikli olarak yeterli verinin, bilginin olması gerekiyor. Her bir havzada kalite ölçümü yapılacak istasyonların belirlenmesi, ölçülecek parametrelerin belirlenmesi ve e, ölçüm yöntemlerinin, ölçüm aralıklarının da belirlenmesi gerekiyor. Bunlar belirlenmediği takdirde elde edilen veriler planlama, Modelleme açısından yetersiz kalıyor. Bu konuda da çalışmalar başlamış bulunuyor. Türkiye'de on havzada, hatta bir de Avrupa Birliği projesiyle olmak üzere on bir havzada e, havza, e, her bir havza için ölçme istasyonları belirlendi. Ölçülecek istasyonlar, ölçüm sıklıkları belirlendi. E, diğer havzalar için de çalışmalara önümüzdeki yıldan itibaren başlanacak. Burada önemli bir husus da bu ölçümlerin e, kimler tarafından yapılacağı. Bazı parametreler e, mükerrer olarak aynı istasyonlarda değişik kurumlar tarafından ölçülüyor. Bunlarla ilgili de çalışma yapıldı. Türkiye'de hangi istasyonlarda hangi parametreler hangi kurumlar tarafından ölçülüyor? Eğer de bizim yaptığımız planlamaya göre e, izleme yapılırsa Türkiye'de daha şu anda ölçülmeyen bütün parametreler ölçülmek kaydıyla şu anda yapılan ma- masraftan daha az bir masrafla e, ölçülmeyen istasyonlarda ve ölçülmeyen parametreleri de ölçmek mümkün olacak. E, tabii burada bir diğer önemli husus da başta da söylediğim gibi çok sayıda kurum kuruluş var. Bu kurum kuruluş kendi ihtiyaçları doğrultusunda ölçme yapıyor ve veri temin ediyor, biriktiriyor. Bu temin edilen veriler bir, sadece o kurum tarafından kullanılıyor. Diğer kurum ve kuruluşların bunlar hakkında bilgisi, fikri yok. Bir planlama yapıldığı zaman yeniden ölçüm yapma ihtiyacı duyuyor, duyuyor. Bundan dolayı Ulusal Su Bilgi Sistemi kurma çalışmalarımız da var. Bu Ulusal Su Bilgi Sistemi'nde ilgili kurum ve kuruluşların elde ettiği veriler belli bir e, e, sistem dahilinde e, ulaşılabilir hale getirilecek. Böylece bazı e, ölçümlerin tekrar tekrar yapılmasının önüne geçilecek. Ayrıca yeni izlenen istasyonlarda yeni parametrelerde elde edilen veriler ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından temin edilebilecek. Bir diğer önemli husus Türkiye'de kurak dönemlerde su yönetimiyle ilgili çalışma. Kurak dönemlerde biliyorsunuz su potansiyeli, kullanılan su arzı azalıyor. Buna karşılık ihtiyaçlar aynı. Eğer ihtiyaçlar arzın altına düşerse bu sefer o suyun paylaşılması da ayrı bir sıkıntı. Bununla ilgili çalışmalara başlandı. Konya Kurak Havzası'ndan başlamak üzere en önemli çünkü sıkıntı olan e, havzamız orası. Diğer bütün havzalarda da kurak dönemlerde su yönetimiyle ilgili nasıl bir e, politika izleneceği konusunda çalışmalar yapılıyor. yirmi beş havzada da bu belli bir süre içerisinde tamamlanmış olacak.
Aynı şekilde havza bazında e, taşkın yönetim planlarının hazırlanması çalışmalarına da başlandı. Şu anda üç havzamızda e, bu konuda çalışmalar yapılıyor. Bu e, çalışma sonucu her bir havzada bütün havzayı dikkate alarak havzanın bütünü planlanacak ve bütününün e, meydana getireceği riskler belirlenecek, risk haritaları hazırlanacak, zarar haritaları hazırlanacak. Bu böylece ilgili kurum ve kuruluşların planlamalarını ona göre yapmaları sağlanacak. Özellikle belediyelere bunlar e, e, temin edildiği zaman e, belediyeler ona göre imar planlarını hazırlayacaklar. Ayrıca e, buradaki taşkının e, şiddetinin düşürülebilmesi için arazide alınması gereken önlemler belirlenmiş olacak. Bununla ilgili de e, gerek e, Çölleşme Genel Müdürlüğü, gerek AFAD, gerek Orman e, Genel Müdürlüğü gibi ilgili kurumlara e, bilgi te- verilmiş olacak. E, ayrıca e, su e, kaynaklarına iklim değişikliğinin etkisi de araştırılıyor. İklim değişikliğinin e, iklim değişikliği ile ilgili biliyorsunuz çok sayıda senaryo geliştirildi. Bu geliştirilen senaryoların e, su kaynaklarına etkisi nasıl olacak? Bu en olumlu ve en olumsuz, olumlu demeyelim de en iyimser ve en kötümser senaryolar gerçekleştiği zaman su kaynakları bundan nasıl etkilenecek ve bu durumda su yönetiminde nasıl bir politika izlenmesi gerekiyor? Bununla ilgili de çalışmalara başlanmış bulunuyor. Ee, zaman kısıtlı olduğu için çok e, kısa bir özet yapmaya çalıştım. E, bu konuda ilave e, e, bilgi almak isteyen olursa daha sonraki dönemlerde e, dışarıda veya e, başka toplantılarda da verebiliriz. Ben şimdi e, su e, kanunu ile